Önce göstermiştim. Bir daha göstereyim. Ee, bu kitap Ahmet Hamdi Tanpınar'ın önce iki bin birde yüzüncü doğum yılı anısına yetmiş beş o zamana kadar yazılan, hakkında yazılan yetmiş beş seçme makaleden oluşuyordu. Daha sonra bu iki bin yedi yılında genişletildi. yüz makaleden oluşan bir kitaba dönüştürüldü. Çok kapsamlı bir kitap. Onun hem şiirleri, öyküleri, romanları, denemeleri, yayımlanmamış olan eserlerinin nasıl elde edilip yayımlandığı, bütün bunları içeren çok zengin bir derleme. Ben Ahmet Hamdi Tanpınar'ı önceden beri okurum. Önce dergah yayınları normalde yayımlardı Ahmet Hamdi Tanpınar'ın külliyatını. Belki yayın evinden, belki de edebiyat dünyasının biraz bölünmüşlüğünden Ahmet Hamdi Tanpınar'ın eserleri o dönemlerde her kesimde çok fazla yankı bulmadı. Aslında Ahmet Hamdi'nin eserlerini verdiği zamanlarda da yankı bulmamıştı. Kendisi bundan çok yakınırdı. Bir tür bunu yazdıklarının sükutla karşılanmasını bir tür cezalandırma, bir tür işkence olarak nitelendirirdi. Mesela derdi ki, onca şiir yazdım, bunların içerisinden bir tek Bursa'da zamanı herkes ağzına pelesenk etmiş. Diğer yazdığım şiirleri anan yok. Yine romanları ve denemeleri içerisinde aynı şeyleri söylerdi. Mesela beş şehir için e, bir reaksiyon beklediği zamanlarda o reaksiyonu görmeyince epey bir miktar hayal kırıklığına uğradı. Beni ademi sükuta atıyorlar ifadesini kullandı.
Benzer yakınmayı çok zaman sonra Aziz Nesin de yapar. Aziz Nesin de der ki, e, benim mizah hikayelerimi bütün dünya biliyor. Ondan yana herhangi bir sorunum yok. Herkes okuyor, reaksiyon gösteriyor. Memnunum. Ama o kadar da şiir yazdım. Beni şair olarak tanıyan bir Allah'ın kulu yok diyor. Şimdi yazarların biraz durumu şöyle. Örneğin Melih Cevdet Anday'ı düşünün. Denemeler yazdı, romanlar yazdı, çevirileri var, şiirler yazdı. Ama Melih Cevdet Anday şairdir öncelikle. Yani o sıfat ona yakıştırılır. İşte Attila İlhan roman dahil, senaryo dahil edebiyat ve sanat alanında çok zengin içerikte ürünler verdi. Ama kimdir Attila İlhan diye soracak olursanız şairdir. Nazım Hikmet de öyle. Senaryolar yazdı, takma adlarla bir sürü roman yazdı, sayısız makale yazdı ama şairdir. Şimdi şiir diğer sanat dalları, edebiyat dalları içerisinde yoğunlaşmış öz ve sözün baş tacıdır. O bakımdan oraya ulaşan birisi artık bütün makamları, bütün diğer türleri eğer yazmışsa geride bırakmış ve şair olarak anılmayı hak etmiştir. Ozan geleneği Homeros'tan beri bu Anadolu topraklarında vardır ve saygı duyulur. Sözlü edebiyatta da öyledir, yazılı edebiyatta da öyledir. Ama bazı yazarlarda vardır ki şiirler de yazmıştır ama şair olarak anılmazlar. İşte Ahmet Hamdi Tanpınar da edebiyatımızın şairi değil, romancısıdır. Öyle bilinir. Şiirleri ilk başlangıçta mükemmelliyetçilik ve arkadaşlarımızın söylediği gibi saf şiire ulaşma yönünde sembolist çağrışımlarla dolu bir şiir, dingin bir şiir olmasından dolayı hem taklidi zor hem takibi zor.
Hal böyle olunca uzunca bir dönem benzer şiirler yazılmadı. Ta ki ikinci yeniye kadar. İkinci yeni şiirleri işte ilk dönem Fransız şiirinden etkilenen bu şairleri tekrar hatırladı ve onlardan da izler, anımsamalar, anımsatmalar içerecek şekilde zenginleşti. Bir tek bu yetmişli yıllarda toplumsal hareketlerin artması yüzünden saf şiir, örtük şiir, kapalı şiir, çağrışımlara açık, bilinç akışı tekniğini de kullanan şiirden hayatın yoğun akışı, heyulası, gelgitleri arasında bir dönem vazgeçildi. Yüksek sesle söylenen şiirlere yönelindi. Fakat o dönem kısa sürdü. on iki Eylül'deki o kesin suskunluktan sonra tekrar iç dünyalara geri dönüldü. Fakat her bir iç dünyaya dönüş öncekinin tekrarı şeklinde değil, bir başka hırpalanmışlığın, acımasızlığın uç verişi şeklinde oldu. seksenden sonraki içe dönüşlerin temel iki argümanı benim gözümde, birisi e, göçmenlik, mültecilik, ikincisi e, ister ev hapsi olsun, ister bildiğimiz hapishane olsun, toplumdan yalıtılmışlık ve bunların ifade edilişi şeklinde oldu. Hem şiirde, hem romanda, hem tiyatroda, hem sinemada. Hepsi bunların birbirlerini tamamlayacak şekilde bu yersiz yurtsuzluk ana ekseni üzerinde bir edebiyat gelişti. Şimdi Ahmet Hamdi Tanpınar'a dönecek olursak, onun bu saf şiirleri yazdığı dönemlerde soyut, kendi iç dünyası içerisinde billurlaşmış sözler, kavramlar, benzetmeler ve çağrışımlar görülür. Şehir de böyledir. Şehir bir değişim içerisinde değil, şairin kendini konumlandıracağı yerini yurdunu tayin edeceği, taşıyabileceği, benimseyeceği yönleriyle anlatılmıştır. Bursa'da Zaman şiiri de aslında öyledir. Şair kendine geçmişten bugüne o geniş zaman aralığı içerisinde o şehirde bir yer yurt aramaktadır. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın şehir şiirleri bu beş şehirdeki seyahatname de dahil olmak üzere hep kendine o şehirlerde bir yer yurt arama, kendini oralara ait hissetme duygusuyla yakından ilişkilidir. Uzaktan eleştirmek, şehrin değişen yönlerini, bozulan yönlerini tenkit etmek yönünde değil, bir şehir kritiği yapmak şeklinde değil, kendine o şehirde bir yer açma kaygısı gütmektedir. Bu önemli bir ayrıntıdır. Buna benzer seyahatleri Fransa'da işte Flaubert yapmıştır. Onun yürüyerek yaptığı seyahatler meşhurdur. Yürümeye Övgü kitabında o konudan güzel bir şekilde bahsedilmektedir. Elinize geçerse okuyun. Çok güzel denemeler içeren Yürümeye Övgü esaslı bir yürüme kitabıdır. Orada Flaubert'ın da nasıl yürüme egzersizleri gerek Avrupa içerisinde gerek ta Kuzey Afrika'ya kadar giden maceralı yürüyüşlerine tanık olabilirsiniz. Yine aynı şekilde kayıp zamanın izinde teması, o geniş zamanın akışını yakalama bakımından e, Marcel Proust'un da etkisiyle onun da yürüme pratikleri şehirlere kendini dahil etme, oraya bir şekilde aidiyet hissetme, ait olma duygusunu hissederiz. İşte Ahmet Hamdi Tanpınar bu etkilenmeyi çeşitlendirmiştir. Başka kimseler Fransız edebiyatının belki sadece şiirinden, kimisi belki sadece tiyatrosundan, belki sadece romanından etkilenmiş iken Ahmet Hamdi Tanpınar çok komplike bir şekilde Fransız edebiyatını kavramış ve onu kendi edebiyat muhayyilesine, yani hayal dünyasına katabilmiş ve Fransız edebiyatıyla kendi yerinde, kendi memleketinde bir bağ kurmuştur.
Biraz basit adlandırma, klişe tanımlamalarla Ahmet Hamdi Tanpınar'ı Doğu-Batı karşıtlığının yazarı, işte bu karşıtlık üzerine eserler veren bir yazar olarak tanımlamak ona bir haksızlık. Hiçbir zaman Ahmet Hamdi Tanpınar Doğu-Batı sentezi veya Doğu-Batı karşıtlığı üzerine eserler vermiş birisi değildir. Aksine gerek coğrafya, gerek tarih, gerek mitoloji, gerek edebiyat, sanat ve özellikle estetik alanlarında hem doğuyu hem batıyı anlama ve kendine bir yer yurt edinmenin eserlerini vermiştir. Böyle bakmak gerekir. İstanbul şiirlerini de onun İstanbul'a uzaktan bakarak değil, o şehirde kendini arayarak kavramlar içerisinde bir muhayyile dünyasında İstanbul'a kendine İstanbul'da yer açmak ana fikri üzerinde şiirler yazmıştır. Bu şiirlerin hepsi zaman içerisinde dergilerde öncelikle edebiyat dünyasının beğenisine sunulmuş, sonra da o keskin hüküm veren zamanın yargıçlığına bırakılmış ve zaman onun şiirlerini taklit edilemez ve kolay yoldan üretilemez olduğunu göstermiştir. Yani az ve öz şiir yazmıştır. Her şiirde kendine ya bir kavram üzerinden, ya bir mekan üzerinden, ya bir zaman akıp geçen geniş zaman üzerinden konum tayin etmiştir, yer tayin etmiştir. Kendini zamanda savrulup giden bir yaprak gibi oraya buraya savurmadan zamanla, mekanla, dönemlerle olacak şekilde eserler vermiştir. Ama en büyük üzüntüsü kendi döneminde eserlerinin edebiyat dünyasında yankı bulmamasıdır. Bunun da nedeni edebiyat eleştirisinin o dönemde henüz bu kadar gelişmemiş olmasıdır. Hala gelişmiş değildir. Onun eserlerini eğer Dergah yayınlarından sonra iki bin birden itibaren bir dönem Yapı Kredi yayınları yayımlamasaydı yine belirli kesimlerin Ahmet Hamdi Tanpınar'ı anlaması, okuması belki bir çeyrek asır daha ötelenebilirdi. Yapı Kredi yayınlarının Türk düşünce ve edebiyat dünyasına katkılarından birisi de Ahmet Hamdi Tanpınar'ın toplu eserlerini yayımlayarak onu günümüz edebiyat dünyasına yeniden takdim etmiş olmasıdır. Bir kesimde biraz hakkıyla, biraz da belki tarafgirlikle, belki anlaşılır anlaşılmazlıkla benimsenmiş bir yazar, komplike bir yazar, daha geniş kesimlere Yapı Kredi'nin toplu eserlerini yeniden basmasıyla tanınır hale gelmiştir. Bu bir anlamda Ahmet Hamdi'nin kendi dönemindeki bizzat ifade ettiği siteminin de özrü sayılabilir. Böyle anlaşılması gerekir. İstanbul'a dair çok güzel şiirler yazmıştır. Burada Ahmet Haşim'in etkileri vardır, açıktır. Yahya Kemal'in çok etkisi vardır, açıktır. Ama taklit değildir. Zaten kendisi taklit edilemez tarzda şiirler yazmaya yöneldiği için bir başka şiiri taklit ederek taklit edilemez bir ürün ortaya konulamayacağını kendisi herkesten iyi, daha iyi bilir. O bakımdan esaslı şiirlerdir yazdıkları. Her dönemde çeşitli katmanlarda okumaya açıktır, okunacaktır, okunmalıdır. Hem şiir zevki bakımından okunabilir, hem şiir eleştirmenleri yeni okuma tarzları bakımından bunları okuyabilir. Hem de şairler, günümüz şairleri geçmişteki yazılan şiirde onun şiir dünyasını, düşünce dünyasını, o bakımdan onun İstanbul şiirlerine de bakmak lazım. Ben bir kitabımda Eski Şiirin Rüzgarıyla diye bir bölüm açmıştım. Orada da bir nebze bahsetmiştim. Bu şiir okuma anları kitabımda ona yer vermiştim ben.
Eski şiirin rüzgarıyla e, Yahya Kemal'in bir dizesinden, hatta şiir kitabının da adıdır, toplu şiirlerine kendinden sonra bu ad verilerek yayınlanmıştır. Yahya Kemal'in şiirleri. Ben de eski şiirin rüzgarıyla benimsediğim için makaleye öyle bir ad vermiştim. E, günümüz şairleri ve şiir okurları eski şiirin rüzgarını bana göre hissetmeleri gerekir, okumaları gerekir. Ilgıt ılgıt esen bir seher yeli gibidir, bir imbat gibidir. Bence şiir severlerin eski şiirin rüzgarından kendilerini mahrum etmeyip o şiire de kapı aralamaları, yönelmeleri gerekir. Ben böyle düşünüyorum. Evet, o kitabımda da gezilerimle ilgili dünyamı anlatmıştım Nuran Hocam. Orada da yine şiirlerden, şiir dünyamdan bir nebze söz etmiştim. Ama az önce gösterdiğim kitap tamamen e, benim şiirle kurduğum bağı anlatır. Elinizdeki kitapta şehirlerle kurduğum bağı anlatırdı.
Okuyorum. Okuyorum.
Teşekkür ederim.
Bitmedi.
Teşekkür ederim.
Okuyorum.
İlginize teşekkür ederim.
Estağfurullah. Çok keyif, çok keyifli.
Sevindim. Evet, benim söyleyeceklerim bunlar.
Çok keyifli.
Teşekkürler İbrahim Hocam. Ee, çok güzeldi, çok değerli bilgiler verdiniz bize. Ee, bu akşam herhalde <clears throat> hepimiz için çok güzel bir akşam oldu. Ee, bugün, dün bugün iki gündür hepinizle neredeyse konuştum. Ee, ben kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü Ahmet Tam, Hamdi Tanpınar şiiri ve Cumhuriyet dönemi şiirine bakarken e, bu konunun çok daha geniş kapsamlı olduğunu farkına vardım. Kendimdeki eksikleri gördüm. Onları tamamlamaya çalıştım. İki gündür sabahtan akşama kadar sınava girecekmiş gibi <laughs> okuyorum, çalışıyorum, not alıyorum, not tutuyorum, yazıyorum falan. E, bence çok doyurucu bir e, toplantı oldu diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? E, kendime de çok şey kattığımı düşünüyorum. E, hem sizin anlattıklarınızla hem okuduklarımızla. Bu sene edebiyat toplantılarında e, herhalde e, hepimiz bu konuya çalışmakla level atladık diye düşünüyorum.
Ee, arkadaşlar bir şey söylemek isteyen var mı? Fikirlerinizi alalım. Eksik bir şey varsa, söylenmemiş bir şey varsa, söylemek istediğiniz bir şey varsa. Ee, aslında öncelikle Melahat Hocam e, sizden merhaba diyelim size.
Melahat Hocam siz.
Peki hocam. Herkese merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz canım.
Ben,
Emeğinize sağlık. Buyurun.
buyurun.
Buyurun, buyurun. Siz,
Ben teşekkür ediyorum. Bir şiir sever olarak, ara sıra karalayan biri olarak e, çok mutlu oldum. İbrahim Hocam'ın e, kitapları benim başucu kitaplarımdır. E,
Eksik olmayın, sağ olun.
konuyu ben de son anda e, öğrendim. E, tabii daha önce bir hazırlanma şansım olmadı. E, bana da büyük katkısı oldu. Çok teşekkür ederim. Hazırlanan, sunan arkadaşlara çok güzeldi. E, edebiyatımızda da e, şiir anlamında İbrahim Hocam da vurguladı. Ben de okuyorum şiirlerini. Gerçekten çok değerli e, şiirleri var, katkıları var. E, bunun ayrıca konu olması çok güzel oldu, çok değerli. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. E, keşke hep böyle e, hani tabii ki edebiyat toplantılarımız da güzel ama ben e, şiirin daha e, az konuşulduğunu düşünüyorum.
Evet.
İbrahim Hocam da der, ben de e, kesinlikle katılıyorum. E, bir tarihçi olarak söylüyorum. Tarihe baktığımızda da e, temelde hep şiir var. Sonra işte romanlar, öyküler, hikayeler üzerine kurgulanmış. E, böyle bir gelişim süreci varken acaba hep soruyorum, bugün e, yani bu e, layık olduğu değeri görüyor mu ya da eski değeri görmediğini düşünüyorum.
Görmüyor.
Bilmiyorum, sizler ne düşünüyorsunuz? E, daha e, az günümüzde, gündemde ya da e, bizler mi uzak duruyoruz bilmiyorum.
Görmüyor, hayır.
Ama e, ben de e, edebiyatın temelinde şiir olduğunu düşünüyorum. E, çok değerli. Hani e, ruh olarak, düşünce olarak gerçekten o öze ulaşmak, birkaç cümle ile bir kitabı sunabilmek ya da beş on sayfalık bir e, öyküyü, yaşamı ya da bir kurguyu anlatabilmek çok değerli diye düşünüyorum. E, hepinize çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Evet, katılıyorum. Evet.
İyi akşamlar. Ee, bize teşekkür ediyoruz katıldığınız için, dinlediğiniz için. Arkadaşlar hepinizin emeğine sağlık. Hepiniz e, çok güzel hazırlanmışsınız. Hepiniz. <laughs> Güzeldi.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Neslihan Hanım.
E, şu, evet.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Sağ olun.